Merhaba değerli öğrencilerim. Bu videomda size düşünceyi geliştirme yollarını anlatacağım. Metnin ya da paragrafın temel amacı bir düşünceyi iletmektir. Yazar bu düşüncesini iletirken bazı teknikler kullanır. Neden bu teknikleri kullanır? Düşüncesini çeşitli yollarla beslemek ister. Yazının kavranabilirliğini artırmak ister. Yazar hangi teknikleri kullanır derseniz şimdi onlara bakacağız. Bunların adına düşünceyi geliştirme yolları denir. Bu tekniklerin adına düşünceyi geliştirme yolları denir. Bakalım neymiş bizim düşünceyi geliştirme yollarımız? Karşılaştırma, tanımlama, örnekleme, tanık gösterme, benzetme, sayısal verilerden yararlanma, kişileştirme, abartma, duyulardan yararlama, mecazlı söyleyişler kullanma, karşıtlıklardan yararlama, somutlama ve soyutlamadır arkadaşlar. Şimdi tanımlamayla başlıyoruz. Bunu cümlede anlam konusunda da işlemiştik. Tekrar ediyoruz. Bir kavram ya da varlığın özel ve değişmez niteliklerini eksiksiz biçimde ifade etmeye tanımlama denir. Yani neydi kısacası? Bu nedir sorusunun cevabıydı. Tanımlamaların sonunda genellikle dır ile bitiriyordu veya denir ile bitiyordu. Bu nedir sorusunun cevabı dedik. Açıklama ile tanımlama karıştırılmamalıdır. Açıklama bir varlığı ve durumu ayrıntılı ele alır. Açıklamada ayrıntı vardır. Tanım kısa ve özlüdür diyoruz. Açıklama tanımlamayı içinde barındırır diyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakıyoruz. Bir örneğimiz var. Bakalım birlikte örneğimize. Evet. İnsanların davranışlarında kasıtlı, kendi yaşantısı yoluyla istendik, kalıcı izli davranış meydana getirme sürecine eğitim denir. Eğitim ne denir ya da eğitim nedir? Bakın ne dedim? Dır, dir ve denirle bitirer dedim. Bunlar bizim ipuçlarımız çocuklar. Yani soruları kolayca çözmemiz ve vakit kazanmak için kullandığımız ipuçları. Dır, dir, denir geçerse hemen ne diyeceğiz? Tanım cümlesi diyeceğiz. Eğitimin gerçekleştiği toplumun beklentilerine uygun plan ve program çevresinde ortaya konması gerekir. Eğitim kültürün içinde var olduğu gibi kültürü etkiler ve ondan etkilenir. Parçada ilk cümle tanım cümlesidir. Parçanın bütünde ise açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. Bakın düşünceyi geliştirme yollarıyla anlatım türlerini karıştırmamamız gerekiyor. Düşünceyi geliştirme yolları derse tanımlama, işte örnekleme, tanık gösterme.
Anlatım türleri derse öyküleyici, betimleyici, tartışmacı, epik gibi türlere bakacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Örnekleme, soyut bir düşünceyi zihinde somutlaştırmak amacıyla kullanılır. Yazının anlaşılmasını kolaylaştırır. Amaç düşünceyi kanıtlamak, inandırıcı kılmaktır. Tanık göstermeye bakalım arkadaşlar. Tanık gösterme neymiş? Düşünce inandırıcı kılmak amacıyla bir atasözü veya ünlü birinin sözünü aktarmaktır. Doğrudan ya da dolaylı olabilir dedik arkadaşlar. Bakalım şimdi bir metin üzerinde. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayları olduğu gibi ya da kurmaca yöntemlerle başvurarak ele alan edebi türe roman denir. Roman neye denir? Bakın sonunda yine ne bitti? Denir ya da dırla biterse tanım. Tanım dedik arkadaşlar. Bir roman nitelikli olabilmesine yazarın payı büyüktür. Fakat bazen kurgu roman yazarın önüne geçebilir. Milan Kundera bak birisini bana ne yapacak? Bir kişi ismini verip bir cümlesine yer verdiği an tanık göstermedir. Örneklemeyle karıştırmayacağız. Büyük romanlar daima yazarlarından biraz daha zekidir şeklinde açıklamıştır dedi. Milan Kundera'nın tanık gösterdi bize. Düşünceyi geliştirmemiz için, düşünceye inanmamız için ne yaptı? Tanık gösterdi. Devam edelim. Roman ile ilgili verilen metinde düşünce akışı, her roman kendi türünün sesidir. Roman hangi türde yazılmışsa o türün özelliklerini taşır. Macera, bilim kurgu, aşk, tarih, toplum gibi. Burada da ne yaptı arkadaşlar? Örnek verdi, örnekleme yaptı. Birçok türe değinebilir roman. Bu da onun alanının geniş olduğunun göstergesidir şeklinde devam ettirilseydi altı çizili bölümde örnekleme olurdu diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Karşılaştırma. Yine bunu işlemiştik. Varlıkların, durumlarının veya kişilerin benzer veya farklı yönlerini ifade etmek için kullanılan yöntemlere karşılaştırma denir. Evet, kıyaslamaya dayalı bir yöntemdir. Sadece farklılıklar değil, benzerlikler de ele alınır çocuklar. Bakın bu da önemli. Sadece farklılık değil, benzerlikler de ele alınıyor. Kanıtlama ve ispat etme kaygısının olduğu metinlerde daha sık tercih edilir. Kanıtlama ve ispat varsa daha sık tercih ediliyor. Karşılaştırma yapılırken en çok neleri kullanıyorduk? En, daha, ise, oranla, kıyasla gibi ifadeler kullanılır. İlk yazısı toplumu anlatıyor ve diğerlerinden daha donanımlı. Bakın daha dedi. Farklı yönler kıyaslanmış. İlk yazısı da diğerleri gibi toplumu anlatıyor. Burada da ilk yazısı da diğerleri gibi dediğine göre ortak yönler kıyaslanmış arkadaşlar. Bakalım yine paragrafımıza. Edebi türlerin iki ürünü olan roman ve hikayenin her ne kadar ortak özellikleri olsa da birbirlerinden keskin çizgilerle ayırırız onları. Roman yazın türlerinin en kapsamlısı. Bakın en geçti.
Bizim neyimiz bu? Anahtar kelimemiz. Hemen ne var diyebiliriz? Karşılaştırma var diyebiliriz. Olarak ele alınabilir. Bir deniz gibidir roman. Uçsuz bucaksız. Fakat hikaye o denize dökülen nehirdir. Romanın kişileri daha fazla. Bakın yine karşılaştırdı. Olayları birden çoktur. Hikaye ise sınırlı kişilerle tek bir olay ya da durumu ele alır. Bakın en daha ise bu paragrafta karşılaştırmanın olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Benzetme. Aralarında anlam ilgisi kurulabilecek iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir arkadaşlar. Bunu da işlemiştik sizinle. Gecenin ortasında sönüyor ışıklar bir bir. Kar ruhu temizleyen küçük damlalara dönüşü veriyor. Küçük kulübelerin karanlıkta birer yıldızı andıran ışıkları tükeniyor. Aydınlanıyor hava. Gün ışığı beyaz bir çarşaf gibi serilmiş karı aydınlatıyor. Gün yeni umutlarla doğuyor. Parçada bakalım kulübe ışıkları yıldıza. Bakalım nerede? Kulübelerin, küçük kulübelerin karanlıkta birer yıldızı andıran ışıkları. Bakın ışıklar neye? Yıldıza benzetilmiş. Bir de kar gün ışığı beyaz bir çarşaf gibi serilmiş karı aydınlatıyor. Burada da kar beyaz bir çarşafa benzetilmiş ve benzetme sanatı yapılmıştır arkadaşlar. Evet. Benzetme yapılırken genellikle gibi, misali, adeta, sanki gibi sözcükler kullanılır arkadaşlar. Devam edelim. Kişileştirme, insan dışı varlıklara insan özelliği vermektir. Kişileştirme ayrıca bir söz sanatıdır. Daha çok edebi metinlerde kişileştirmeye başvurulur. Minik kız pencereden bulutların gözyaşını izliyordu. Bulutlar ağlayabilir mi? Gözyaşı olabilir mi? Olamaz. İnsan dışı varlığa insan özelliği vermiş. O zaman burada da ne var diyoruz? Kişileştirme sanatı var diyoruz arkadaşlar. Sayısal verilerden yararlanma. Bir düşünceyi kanıtlamak, ispat etmek amacıyla kanıtlara, yapılan araştırma verilerine, istatistiklere başvurmaktır. Sayısal veriler metnin güvenilirliğini artırır. Bilimsel metinlerde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Yapılan bir araştırma kitap okumaya ayrılan zamanın çok az olduğunu gösteriyor. 500 bin, bakın sayı kullandı. O zaman ne? Sayısal bir veri var. Kişilik bir toplulukla gerçekleştirilen araştırmada en fazla kitap okuyan kitle 150 bin ve kitap okudukları zaman dilimi yine en fazla 60-65 dakika. Ülke geneline bakıldığında bu veriler insanların %30'unu oluşturuyor. Şimdi bu düşünceyi kanıtlamak istiyor. Bana bir şey anlatmak istiyor. Ne kullanıyor? Sayısal veri. Yani bir araştırma yapılmış. Bunun sonuçları var diyor. Sayısal veri kullanıyor. Kitap okumakla ilgili verilen parçada altı çizili ifadeler inandırıcılık amacıyla ne yapmış? Kullanılmıştır. Amaç bunun, peki bu metnin amacı ne? Okura bu düşünceyi benimsetmek. Sayısal veriler karşılaştırma, örnekleme, somutlama ve tanımlama ile bir arada kullanılabilir. Karşılaştırma ile örnekleme, somutlama ve tanımlama ile bir arada kullanılabilir arkadaşlar.
Somutlama, soyutlamayı da işledik sizinle. Ama tekrar edelim. Soyut kavramlar genellikle benzetmeden yararlanarak somut hale getirilir. Buna somut denir. Yani soyut bir şeyi somut yaparsam somutlama. Amaç o soyut kavramın zihnimizde canlanmasıdır. Somut bir kavramın soyut olarak anlatılmasına soyutlama denir. Bunda da amaç kavrama düşsellik kazandırmaktır. Yani birisinde amaç somut yapmak, onu gözle görünür hale getirmek, birisinde de düşsel yapmak. Tam tersi. İçimde bir inanç var. Her gün yeniden filizleniyor. İnanç filizlenebilir mi çocuklar? Ne yapmış? İnanç soyut bir şey ama ne yapmış? Filizlendirmiş, bir bitkiye benzetmiş ve somutlamış. Daha umutlu oluyorum hayallerime yaklaştıkça. Farklı açılardan bakıyorum yaşama ve aldığım her nefese. Açı sözcüğü yön düşünce anlamı verdiğinden somut açılar, matematikten biliyorsunuz somut. Ama burada farklı açıdan derken farklı yönden anlamı katmış, soyut olmuştur. Her nefes için iyi ki diyorum dedik. Duyulardan yararlanma arkadaşlar. Anlatımı güçlü ve etkili kılmak amacıyla tatma, görme, koklama, dokunma ve işitme duyularından yararlanmaktır. Bakalım. Bir orman denizindeyim sanki. Adım attığım anda rüzgar ürpertiyor beni. Rüzgar dokundu. Bin bir çeşit kuş cıvıltısı duydum. Şarkılardaki o tınıyı andırıyor. Islak toprağın kokusu dokundum ya da kokladım. Geliyor burnuma. Yemyeşil ağaçlar gördüm. Yağmurdan nasibini almış. Her yaprakta minicik su damlaları, işte huzur burada yanı başımda demiş arkadaşlar. Bu parçada dokunma, duyma, koklama, görme duyularından yararlanılmıştır. Evet arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili karşımıza çıkabilecek birkaç kavram daha var. Şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Sayıp dökmeye yer verme. Neymiş bu sayıp dökme? Bir düşünceyi açık seçik bir biçimde anlatabilmek için niteliklerini, neden sonuç ilişkilerini ayrıntılarıyla art arda sıralamadır. Yani bir şeyi art arda sıralayacağız arkadaşlar. Örneğin, bu yolun çıkmaz bir yol olduğunu sadece ben değil, dostlar, arkadaşlar, tüm komşular, kısacası hemen herkes ona söylemişti. Bak ne yaptım, sıraladım, sayıp döktüm. Ben söyledim, dostum söyledi, arkadaşım söyledi, komşu söyledi, sayıp döktüm. Sayıp dökme adlandırmaya dönüştü mü anlatım belirginliği kazanır diyoruz. Örneğin yol boyunca türlü ağaçlar gördük cümlesine yerine yol boyunca çınar, kavak, söğüt, ardıç ağaçları gördük dedik. Ne yaptık? Sayıp döktük. Yani bu sefer ne yaptım? Yol boyunca türlü ağaçlar gördük. Neler gördüğümü biliyor musunuz şu cümlemde? Yok. Ama işte çınar, kavak, söğüt, ardıç ağaçları gördük dediğimde anlam biraz daha belirginleşiyor arkadaşlar.
Ancak sayıp dökme, gerekli olanı söyleme, gereksiz olandan kaçınmayı zorunlu kılar arkadaşlar. Şimdi bakalım, yine devam ediyorum. Bunlar da önemli. Bunlar da çok çıkıyor. Pekiştirmeli sözcüklere yer verme. M, P, R, S harfleriyle yapılan pekiştirmeli sözcük varsa ben o zaman pekiştirme sözcüklere yer vermişimdir. Kapkara, sapsarı, yemyeşil gibi pekiştirmelere yer vermektir. Senli benli bir anlatıma başvurma. Düşünceleri samimi bir şekilde ve sohbet havası içinde, yani okuyucuyla konuşur gibi ortaya koyma. Yani senli benli, sanki benimle konuşuyormuş gibisine anlatma. Devam edelim arkadaşlar. Birden fazla duyuya seslenme. Buna bakalım. İşitme, biraz önce yine işlemiştik. Dokunma, tatma, koklama, görme duyularına ait özelliklere ve ayrıntılarına yer vermektir. Niteleyici sözcüklere yer verme. Fiilleri veya isimleri biçim, durum, renk gibi yönlerden belirten ve fiil ya da isme sorulan nasıl sorusuna cevap veren sözcüklere niteleyici sözcükler adı verilir. Yani niteleme sıfatları arayacağız burada. Niteleyici sözcükler özellikle betimleyici anlatımda kullanılır. Betimleyici anlatımın kullanıldığı metinlerde kullanılır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Karşıt kavramlardan yararlanma. Zıt anlamlı olan, yani birbirinin ters olan sözcükleri bir arada kullanmaktır. Bunu sorduğunda bunu arayacağız. Yinelemelere başvurma. Ahengi sağlamak ve anlatımı pekiştirmek amacıyla sözcük tekrarlarına başvurmaktır. Farklı cümle türleri kullanma dediğinde isim, fiil, basit, birleşik, sıralı, bağlı, devrik, kurallı cümleleri bir arada kullanmaktır. İsim mi fiil mi olduğunu nasıl anlıyoruz cümlenin? Cümlenin yüklemine bakıyoruz. İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Basit neydi arkadaşlar? İçinde fiilimsi olmayan, tek bir yargı bildiren cümlelere basit cümle diyoruz. Birleşik cümle kısaca anlatıyorum. Daha sonra bunları anlatacağım size. İçinde fiilimsi olan cümlelerdir. Sıralı, birden fazla yüklem olacak. Virgül veya noktalı virgül ayrılacak. Bağlı, yine birden fazla yüklem bağlaçlarla bağlanacak. Devrek, yüklemi sonda olmayan cümledir. Kurallı da yüklemi sonda olan cümledir. Bakacağım ben şimdi cümleme baktım. Bir basit var. Ondan sonra sıralı var. O zaman farklı cümle türleri kullanılmış mı bu paragrafta? Kullanılmış arkadaşlar. Eksiltili cümlelere başvurma. Yüklemi söylenmeyen, yani bitmemiş cümleler kullanmaktır. Eksiltili cümlenin sonuna 3 nokta konur arkadaşlar. Devrik cümlelere başvurma. Yüklemi cümlenin sonunda olmayıp cümle ortasında veya başında yer alan cümlelere devrik cümle denir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Olayları oluş sırasına göre verme, olayları oluş sırasına göre verme. Öyküleyici anlatım kullanıldığı metinlerde olayların belli bir sırayla anlatılmasıdır. Olayları devinim içinde yansıtma. Devinim hareket demektir çocuklar. Harekete dayanma, olayların oluş halinde olmasıdır. Özellikle öyküleyici anlatımda kullanılır diyoruz. Çıkarımda bulunma, doğru olduğu kabul edilen öncüllerden yola çıkılarak elde edilen sonuca çıkarım denir. Bir ifade, hüküm veya önermeden yola çıkılarak başka ifade, hüküm ya da önerme çıkarmaktadır. Çıkarım yapılırken demek ki, gösteriyor, göstergesidir ifadeleri kullanılır. Şimdi şöyle, üniversiteyi kazandınız. Diyorum ki benim öğrencilerim çok çalıştığı için iyi üniversitelere gittim. Ne yaptım? Bir böyle önümde bir gerçekleşmiş bir olay var. Ben ne yaptım? Ondan bir çıkarım yaptım arkadaşlar. Yansız bir söyleme dayanma, yansız olma, taraf tutmama ve kişisel duygulardan kaçınma anlamına gelir. Yansız söylem nesnel anlatımın hakim olduğu metinlerde kullanılır. Yansız söylem nesnel metinler. Tamam mı arkadaşlar? Nesnel metinler. Çoğullaştırmalara yer verme. Bunu da görüyorum. Lerler çokluk ekini alan ve birden çok kavramı karşılayan sözcüklere yer vermektir. Yani lerler çokluk eki kullanılmışsa çoğullaştırmaya yer vermiştir. Yalın bir dil kullanma, söz sanatlarından ve sanatlı söyleyişten uzak bir anlatıma yer vermektir. Yalın dilin kullanıldığı metinlerde abartılı söyleyişlere yer verilmez çocuklar. Abartı yoktur, söz sanatı yoktur, sadedir. Konuşma havası içinde yazma, metni sohbet havası içinde ve karşısındakiyle konuşur gibi yazmaktır. Tek düzelikten kaçınma, sürekli aynı düzenden, tekrarlardan ve monotonluktan kaçınmaktır. Tanıklardan yararlanma, düşünceyi kanıtlamak amacıyla uzman kişilerin görüşlerine başvurmaktır. Terimlere yer verme, bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalına ilişkin özel ve belirli kavramları karşılayan sözcüklere yer vermektir arkadaşlar diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sorumuz var, onu çözelim. Ondan sonra burada bitireceğim. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi yoktur? Alışkanlıklar, basmakalıp sözler en derin gerçeklerin anlamını, en güzel duyguların ürpertisini unutturabilir. Bunları yeniden canlandırmak, yeniden yaşatmak için sanatçı olmak gerekir. Ancak şairler milyonlarca yıllık güneşin ışığını bize yeni açmış binbir renkli bir çiçeğin parıltısı gibi gösterebilirler. Yunus'un söyleyişiyle her gün yeniden doğan şairler olmasaydı insanlık öğrenilmiş, ezberlenmiş, gerçeklerin kabuğunun içine sıkışıp kalacaktı diyoruz arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi yoktur demiş. Abartma var, yineleme vardır arkadaşlar. Koşul öne sürme vardır. Yansız bir söyleme dayanma diyor. Bu yok. Tanık göstermeden de yararlanılmıştır arkadaşlar. Neden yansız bir söyleme dayanma diyor? Yoktur. Çünkü arkadaşlar öznel bir metin. Öznel olduğu için, öznel bir metin olduğu için cevap D'dir. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.